Kıymetli misafirlerimiz, çiftimiz çok kısa bir süre sonra salonumuza teşrif edeceklerdir.
Sütçü İmam Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Alptekin Yasım Hocamı, on iki Şubat Belediye Başkanımız Hanefi Toptaş Bey'i, önceki dönem Belediye Başkanımız Hanifi Mahçiçek abimizi, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Mustafa Buluntu Beyefendi'yi, borsamızın kıymetli başkanı Mustafa Narlı ağabeyimizi, AK Parti İl Başkanımız Sayın Muhammed Burak Gül Beyefendi'yi, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Vekili Çağrı Türkmener Beyefendi'yi, önceki dönem Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş'u, Pazarcık Belediye Başkanımız Sayın Haydar İkizer'i, Türkoğlu Belediye Başkanımız Mehmet Karaca Beyefendi'yi, MÜSİAD Başkanımız Şerafettin Özcan Beyefendi'yi, AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç kardeşimi, Dulkadiroğlu İlçe Başkanımız Ali Çam kardeşimi, gazetecileri temsilen sevgili başkanımız Aslan Deveboynu'nu ve Esma Karlankıç, Elif Ekin Kırbaş hanımefendileri nikah şahitlikleri için alana davet ediyorum. Evet başkanım, söz sizde.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, çok değerli başkanlarımız, hocalarımız, kıymetli şahitlerimiz, değerli misafirlerimiz, kıymetli ailelerimiz, Doğan ve Pak ailelerimizin bu mutlu gününe hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir an için şahit bitmeyecek zannettim ben Sayın Valim. O yüzden bir an önce
Durmuş Karcıoğlu Beyefendi'yi de buraya alalım.
gerçekten bitmemiş. Evet, Nefise Emine ve Yahya Bedirhan çiftimizin nikah akdini şimdi kıyacağız. Kendiler hazırlarsa hazır mıyız? Başlayalım mı? Kıymetli çiftimiz, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve ibraz ettiğiniz belgelere göre evlenmeye engel herhangi bir halinizin bulunmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez daha burada kıymetli ve güçlü şahitlerimizin huzurunda ve misafirlerimizin huzurunda sizlerden bu beyanlarınızı tekrar etmenizi rica ediyoruz. Önce kızımızdan başlıyoruz. Siz Nefise Emine Doğan hanımefendi, Yahya Bedirhan Pak beyefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Nefise çok güzel bir evet dedi. Senden çok güçlü bir evet bekliyoruz. Siz Yahya Bedirhan Pak Beyefendi, Nefise Emine Doğan Hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Değerli şahitlerimiz, sizler beyanları duydunuz. Sizler bu nikah akdine şahitlik eder misiniz?
Evet. Evet.
Şahit oldum. Allah mesut etsin.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum. Şahit oldum, Allah mesut etsin. Şahit oldum, Allah'ım hayırlı ve uğurlu eylesin.
Şahitiz, mutluluklar dilerim.
Evet. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahit olduk, mutluluklar diliyoruz.
Şahit olduk, ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Şahit olduk, bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Ben de gençlerimizin evlenme irade beyanlarına şehadet ederim. Bir ömür mutluluklar dilerim.
Şahit olduk, iki cihan saadeti dileriz. Şahit oldum, mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum damat bey, özellikle tavsiyemdir, itaat et, rahat et.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit olduk, mutluluklar dilerim.
Şahit olduk, mutluluklar diliyorum.
Şahitlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ben de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Medeni Kanun'un bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Burada da bulunan tüm misafirlerin sizlerden tek bir beklentisi var aslında. Biraz önce atmış olduğunuz o imzaya ve birbirinize ömür boyu sahip çıkmanız. İnşallah güzel bir yuvanız olsun. O yuvanın içerisinde güzel güzel çocuklarınız olsun. Tabii nikahınızı kıydık. Bu aile cüzdanında sizin bundan sonra saklayacağınız önemli belgelerden bir tanesi. Biz bunu Sayın Valime verelim. O artık hanginizi uygun görürse o sizlere takdiriyle versin. Sayın Valim buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hanımefendiler, beyefendiler. Ben de hem Doğan ailesini hem Pak ailesini tebrik ediyorum. Gençlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnanıyorum ki gelin kızımız evin direği olarak bu vereceğimiz belgeye sahip çıkacaktır. Ben ona inanıyorum ve ona teslim ediyorum ama damadın da katkısı olsun, birlikte tutalım. Buyurun.
Hocam selamünaleyküm.